Merhaba sevgili dostlar. Bugün 6 Temmuz 2023. Burada görmüş olduğunuz bir nolu arılığım burası benim. Şöyle annelerimi kendim üretiyorum. Bu dördüncü, evet dördüncü kezdir anneleri üretiyorum. Annesi ölene, yeni anne kabul etmeyenlere veriyorum. Bunların hepsi bölme arkadaşlar. Bu yılın bölmesi. Bu ikisi bu meme yapmış. Şu görmüş olduğunuz. Onun memelerin hepsini aldım. Ana kutularına dağıttım. Ana kutularından da döllenmiş yavru atan anneleri aldım. Bu ikisini bugün verdim. Yarın açacağım. Kabul ettirmeye çalışacağım. Şimdi bu sene böyle propolis alma konusunda da kolaylıklar buldum kendimce. Şu şekilde görmüş olduğunuz bir çıtayı koyuyorum. Şöyle üzerine. Bunları ben limon kasalarından yapıyorum. 2 tane koyuyorum. Bu arılar propolisi iyi getirdiğini düşündüklerim etrafını sarıyor. Bir hafta sonra falan açıyorum. Bunları şu şekilde göstereyim. Şöyle kazıyorum. Ve bunlar çıtaların etrafındaydı. Bu arım benim çok, bu cins çok uslu. Zaten bu bölgenin arısı aldığımda 3 yıldır da kendim buradan üretiyorum. Hiç gördüğünüz gibi körük yaktım, sönmüş durumda. Herhalde saatlerdir körüğü yanmıyorum. Bu şekilde işlemimi yapıyorum. Şimdi sadece bu kovandan aldığım propolisi göstereyim. Bakın hem de temiz, sağlıklı. Şu. Evet. Hani öyle kazınma bilmem ne ilaçlı falan değil. Çok da güzel propolis alıyorum. Gördüğünüz gibi kendimce bir yöntem belirledim. Buna göre yapıyorum. Şu an neyse ki serinledi. Biraz rahat çalışıyorum. Şimdi şunu da göstermek istiyorum. Propolisin dışında. Arkadaşlar bu bölme arılarım. Bir bakayım durumu nasıl, ne yapmış, günlük atmış mı diye bakıyorum. Genelde iyiler. Bir tane sizinle beraber açalım. Evet. Bir dahaki videomda bunu sizinle paylaşayım isterseniz. Çok uzun olmasın. Önce propolisli olanı paylaşırım. Şimdi aynı kovanın nektar getirmesine bakarız. Hoşça kalın.